Büyü nasıl anlaşılır ve anlaşıldıktan sonra nasıl bir yol izlenmesi konusunda birçok kişinin ne yapacağını bilmemektedir. Bu nedenle de üzerinde büyü olduğunu anlamak bazı belirtilerden anlaşılabilir. Ancak bunun genel deneyim gerektiren bir iş olduğunu unutmamak gerekir. Büyüler, ruhsal dünyadan gelen çağlar boyunca kullanılan ve günümüzde insanları yaşamında olumlu veya olumsuz sonuçlar sağlamak için kullanılan uygulamalardır. Eski büyü kitaplarının ustaları kadar havas ilimlerinde yetenekli kişiler de öyle güçlü ve uzun ömürlü büyüler yapabilir ki o büyüleri anlamak veya bozmak neredeyse imkansızdır. Büyü yapılıp yapılmadığını veya büyünün var olup olmadığını belirlerken dikkate alınması gereken birkaç şey vardır. Bir büyünün varlığından şüphe etmek, bu belirtileri yalnızca bir kez ortaya çıkacağı için değil, tekrar ortaya çıktıkları için makuldür. Maneviyattan veya bu konularda uzmanlığından yoksun kişiler yerine ruhani güce sahip, havas ilimleri bilgisine sahip uzmanlardan yardım almak son derece yerinde olacaktır. Bu kişiler ilimsel bilgi ve becerileriyle büyü olup olmadığını kolaylıkla tespit edebilirler. Büyünün yapılıp yapılmadığını nasıl anlarsınız? Bir büyü yapılıp yapılmadığını belirlemek için belirtileri incelemek gerekir. Büyü nasıl anlaşılır? Bu gerçekten çok gerekli bir konudur. İnsanlarda veya kişinin kendisinde semptomların varlığı veya yokluğu mutlaka büyünün varlığını göstermez. Her zaman büyü olacak diye bir kaide de yoktur. Büyünün yapıldığının bir göstergesi olduğuna inanmak daha doğrudur. Ancak büyünün tüm semptomlarının sebebi olduğunu iddia etmek de yanlış olur. Eğer büyü varsa ne yapılmalıdır? Büyü keşfedilirse ilk adım kişinin veya evinin ne tür büyü altında olduğunu belirlenmesi gerekir. Bu tespit çok önemlidir. Bu durumda büyük ruhsal güce ve havas fiziği bilgisine sahip bir uzmandan yardım istemek en iyi seçenektir. Zaten bu tespit uzman tarafından mümkün olan en kesin şekilde yapılacaktır. Gerçek uzmanlar sadece bir bakışla bile büyüyü ve büyünün türünü, hatta ciddiyetini bile tanımlayabilir. Konuya yabancı olan hocalardan ya da hoca olduğunu iddia eden ama bu niteliklere asla hiçbir şekilde sahip olmayanlardan yardım alırsanız zaman ve para kaybedersiniz. Birinin büyü yapıp yapmadığını nasıl anlayacağınız sorusu gerçek, kaliteli, bilgili ve deneyimli uzmanlar tarafından detaylı bir şekilde açıklanabilir. Büyü nasıl anlaşılır ve nasıl bozulur? Eğer üzerinizde bir büyü olduğuna inanıyorsanız, kesinlikle büyü bozma konusunda kendisini geliştirmiş olan bir medyum hoca ile iletişime geçerseniz sizler için doğru bir karar olacaktır. Birçok insan bireysel olarak üzerinde bir büyünün olduğunu düşünerek bir takım şeyler yapmaya çalışmaktadır. Ama bilinmesi gereken bir şey var ki üzerinde bir büyü olmadan bu gibi işlemleri yapmak sizlere faydadan çok zarar sağlayabilir. Bu nedenle üzerinizde bir büyünün olup olmadığını bir medyum tarafından net bir cevap almanızı sağlayacaktır.
Büyü nasıl anlaşılır konusunda daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız veya üzerinizde bir büyü olup olmadığını veya üzerinizde büyü varsa bunu bozdurmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.